Ich liebe Fußball.
Futbolu çok seviyorum.
Das Fußballspielen mit meinen Mädels.
Kızlarla futbol oynamak, bu duyguyu tarif etmek çok güç.
Dieses Gefühl kann man eigentlich gar nicht beschreiben. Das ist so einfach, man lenkt was draußen ist und steht dann mit den Mädchen dort, die dir Kraft geben.
İnsan bütün dertlerini unutuyor. Sana güç veren diğer kızlarla birliktesin.
Ich spiele Fußball.
Concordia Wilhelmsruh adlı bir kulüpte futbol oynuyorum.
Ich bin auch Trainerin mittlerweile.
Ayrıca artık bir antrenörüm.
Und Fußball spiele ich seit ungefähr 9 Jahren.
Yaklaşık 9 yıldır futbol oynuyorum.
Aber Trainer
Ancak yarım yıldır antrenörlük de yapmaya başladım.
ganz früher wollte ich ein Hobby
Henüz çok küçükken bir hobim olsun istiyordum. Ama bunun futbol olacağını bilmiyordum.
Fußball sein wird. Meine Mutter hat mir geholfen, mich unterstützt.
Annem bana yardım etti, beni destekledi.
Dann bin ich hingegangen und habe es mir angeguckt.
Daha sonra gelip izlemeye başladım.
Ich habe mehrere Vereine,
Daha önce birkaç kulüpte oynadım.
in dem jetzt
En çok şu an bulunduğum kulüpte oynamayı seviyorum.
gefällt es mir am besten. Ich würde es anderen empfehlen, in einen Verein zu gehen, weil gucken mal, wie es ist.
Nasıl bir his olduğunu görmeleri için kesinlikle başkalarına da bir kulübe üye olmalarını tavsiye ederim.
Und ich würde nicht nur ein Probetag machen, sondern mehrere.
Ama sadece bir günlük değil, birkaç gün deneme yapmaları lazım.
Man lernt neue Menschen kennen, neue Nationalitäten, neue Eigenschaften,
Yeni insanlar, yeni milliyetler, yeni karakterler, genç insanlar ya da yaşça büyük insanlarla tanışıyorsunuz.
andere Menschen, die etwas jünger, älter sind, sammelt auch Teamfähigkeit.
Ayrıca ekip çalışması becerileri de kazanıyorsunuz.
Also mit meinem Team wie eine zweite Familie.
Takımımız adeta ikinci bir aile gibi.
Wenn jemand auch geht von dem Verein, dann
Biri kulüpten ayrıldığında öyle üzülüyorum ki sanki kardeşlerimden biri evden gidiyor.
würde jemand von meinen Schwestern oder so gehen.